Tercihlerimi yaptım. Kaydettim. ÖSYM'ye de bildirdim. Arkamı da yaslandım ama hala içimde bir kurt var. Acaba diyorum gerçekten bu tercihleri sağlıklı yapabildim mi? Bir rehber öğretmen gözüyle tekrar bakabilseydim çok iyi olurdu diyorsanız arkadaşlar bu video tam da size göre. Birazdan sayacağım 5 tane husus var arkadaşlar. Bunlara dikkat ederek yorumlar kısmına yazarsanız eğer sizlere dönüş sağlayacağım. Yani tercihleriniz sağlıklı mı değil mi diye kendi bakış açımla, kendi yorumumla sizlere destek vermeye çalışacağım. Birinci sıraya şunu yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Sıralamanız nedir? Puan değil, tamam mı? Sıralamanız nedir? İkinci sıraya hangi alandan tercih yapacaksınız? Sayısal mı, sözel mi, eşit ağırlık mı, dil mi veya TYT mi? TYT'den tercih yapacak arkadaşlar da şu iki hususa lütfen dikkat etsin. Onu da belirsin. Ek yerleştirmeyle mi yapacaklar, normal yerleştirmeyle mi yapacaklar? Yani o sıralamalarda mı tercihlerini yapacaklar? Veya ikisiyle beraber yapacaklarsa, hocam 0-12'den de yapacağım, 0-18'den de yapacağım diyenler varsa onları da lütfen belirsin. 0-12'de kaç binden başlayıp kaç bine kadar indiler? 0-18'de de kaç binde başlayıp kaç bine kadar indiler? Onları da ayrı ayrı belirtsinler lütfen. Üçüncü sırada arkadaşlar hangi bölümleri yazdınız? Hocam sayısalda 220 bindeyim. Tercihler olmuş mu demekten ziyade 220 binde neyi, hangi bölümü tercih ediyorsunuz? Bölümü de mutlaka belirtin. Dördüncü sırada arkadaşlar sıralamaya kaç binden başladınız, kaç bine kadar indiniz? Lütfen bunu da belirtin. Son olarak da arkadaşlar devlet üniversitesini mi tercih ediyorsunuz? Aralarında vakıf üniversitesi de var mı? Vakıf üniversitelerini belirtmeniz neden önemli? Çünkü siz de mutlaka dikkat etmişsinizdir. Vakıf üniversiteleri çok iniş çıkışlı. Bakın bir tane örnek vereyim ben size. Geçen sene 220 bin de almış Vakıf Üniversitesi. %50 indirimliydi. Bir önceki yıl kaç bin almış biliyor musunuz? 14 bin. 14 binlere 220 binlere. %50 indirim. Anlatabiliyor muyum? Bu hususlara dikkat edin arkadaşlar. Ben de altına mutlaka dönüt vereceğim. Eğer tercihlerinizi sağlıklı görmüşsem, iyi görmüşsem kalp atıp geçebilirim, yorum yapmayabilirim. Bu adam neden yorum yapmadı acaba diye düşünmeyin. Demek ki tercihleriniz sağlıklı görünüyor diye düşünebilirsiniz. Bir de arkadaşlar mesela diyelim arkadaş sözelde kaç bin yapmış? 300 bin yapmış fakat 350 bine kadar, hatta 320 bine kadar inmiş diyelim. Bu sağlıksız gibi görünebilir neticede. Biz diyoruz ki biraz daha aşağı inin. Fakat o arkadaş 350 bin lira, 400 bin lira inip istemediği bir üniversite veya bölümü tercih etmektense mezuna kalmayı tercih edebilir. Bu da gayet sağlıklı bir bakış açısıdır. Bu tür arkadaşlar varsa da hocam mezuna da kalabilirim diye bir ibare belirtilse eğer çok daha iyi olur. Evet arkadaşlar, eğer elleriniz diken yaralarıyla kan içinde kaldıysa güle dokunmanıza az kalmıştır diyor gönül dostu Mevlana. Umarım her biriniz için güle dokunmaya çok az kalmıştır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.